Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Forza Horizon 4'e hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir araç çıktı Wheelspin'den. Şöyle 1973 model BMW 2002 model 2002 Turbo 70 <laughs> şaşırdım. 1973 model BMW 2002 Turbo model aracımızla böyle bir yolların bir tozunu attıralım. Eski model ama yani BMW bu be. Dur dur şöyle yapalım. Yükseltelim ya. Yani bir iki hız katalım ya, böyle yavaş vermeyelim size. Yani yani. Şimdi. Tasarım ve boyalardan diyeceğim ama bir bakacağım sadece yani. Beğenmezsem hiçbir şekilde yapmayacağım yani. Çünkü bu renkte yakışır yani. Ay! Ay! Bu kalsın. Bayıldım. Muazzam. Löküm löküm. Biraz paramız da var. Çok bir şey yapmayacağım zaten, az biraz motoruna sadece elleyeceğim. Çok fazla bir şey yapmayacağız yani. Paramız var biraz. Çok değil. Çok uğraşmayacağım çünkü gerek yok. Çok değil. Sadece şuralara elleyelim biraz. Eğer para olmazsa. 1800 ver oldu. Tamam, 4000 oldu. Çok fazla harcamayalım ki. Egzoza karışmayalım. Egzoz ses sıkıntısı yaşamayalım. Şöyle en azından diğer parayla da bir iki araba alabilelim. Biraz buraları yapabiliriz ya. Buraları yaptığında karışmayalım. Güç verelim ki. Oy turbo turbo. Bir dakika dur. Neyse. Neyse. Ne para verdik ya. Ne yapalım? Araba yavaş gittiği için yapmak istemiyorum. Ama çok güzel araba oldu ha. Çok güzel oldun ha. Mükemmel lokum oldu ha. Şöyle bir şeyden bir bakalım, aracımızı bir görüntüleyelim. Ama güzel oldu ya. Hakikaten ya ben buradayım diyor kardeş ya. Ben buradayım. Bin bana diyor ya. Bin bin. Bin diyor bana. Bin diyor bana. İnelim şuna. Biraz hızlandıralım ki gözümüz böyle şey olmasın.
Oğlum. <laughs> Araba çıldırdı ya. Şey yapalım. Şöyle yeni açılan yarışlar vardı. Buraya bir yol yarışı serisine bir gidelim.
Turn around when it is safe to do so.
BMW gidelim. Araba şeyle çok oynak. Sanki böyle hay bir rampa olsa da uçayım yani diyor ya. Normalde full yapardım da gerek yok. Paramız var ama hani onu istiyorum ki. Allah seni niye? <laughs> Güzel gidiyor ha. Abi bir spin ne çıktı bu arada? Hani gerçi hani sizler zaten biliyorsunuz da. Allah seni niye ya? Ben dedim gideriz ama. Böyle bir araç çıktı. Hoş oldu. Bir de para falan bir şeyler çıktı. Şimdi bundan sonra bir şey de yapacağız yani. Ya BMW ya. Sevilmez mi eski model demeyeceksin. Gençler kusura bakmayın. Ben artık var ya harbiden sinir olmaya başladım bu oyuna ya. Yani bırakmıyor. Kapanıyor arkadaş, kapanıyor. Kendi kendine kapanıyor ama. Ya bir şey yapmış olsam <laughs> zoruma gitmeyecek.
Turn around when it is safe to do so.
Neyse gene şansımızı deneyeyim. En azından denemiş oluyoruz da. Yani inatçısı olmasam oynamam ya. Harbiden silmeyi düşünüyorum artık. Bir iki bölüm daha çekelim ha. Silek ne yapak? Yani ben bu çökme sorunlarıyla uğraşamam. Ya böyle oyun oynayamayız. Ya ben oynayıp da keyif alamam ki. Bir kere para kazanmak lazım.
In 200 meters, turn right.
Şey hani farklı arabaları sizlere göstermek istiyorum.
Turn right.
Ama bu namussuz yüzünden olmuyor. Ya git ya, git. Keyif meyif bırakmadın. Kapanıyor ya. Kendi kendine atıyor. Ne saçma bir oyunmuş ya. Hayır hem oyunda oyunun ya gerçekçi olabilir ama ya kusura bakmasın da şey sıkıntısı var yani. Nasıl anlatayım size? Egzoz arabanın istediğim gibi motor sesi tam istediğim düzeyde değil. Gerçek hayatta BMW böyle mi ses çıkarır ya da örnek veriyorum Lamborghini böyle mi ses çıkarır? Az egzoz patlasın ya. Vesaire, turbosu yok. Turbo diye denilen bir şey yok. Ya bu oyunda niye turbo yok kardeşim? Niye böyle bu oyunda turbo yok? Al işte. Gel. Zaten bir ne işe yarıyor? Çarp gel. Yani ayrıyeten sesler kötü. Yani ses kötü yani. Başlı başına bir ses kötülüğü var oyunda. Atıyor. Her şeyi geçtim atıyor ya.
Hayır yüklememiş olsam var ya harbiden sileceğim ya. Yeter diyeceğim. Ama o kadar hem yükledik hem de oynayak istiyorum biraz. Hani sağ olsun arkadaşımız aldı da bilseydim aldık söylemezdim yani bu oyunu ya. Hayır oyunda sıkıntı var kardeş. Sıkıntılı bir oyun ya. Eski Most Wanted'da alınsa var ya bundan daha çok keyif alırdım. En azından iş değil ses sıkıntısı yaşamazdım. Ne yapıyorsun kayma. Lastikler tutmuyor herhalde ya. Var ya cidden tam istediğim gibi değil yani. İnsan biraz keyif verir ya. Biraz diyebileyim ki ya hakikaten müthiş bir oyunsun diyeyim ya. İstediğim şeyi hazzı alamıyorum ki ben. Cidden söyleyeyim o istediğim hazzı alamıyorum yani. İstediğim gibi sesi de yok yani. İstediğim gibi değil yani ses yok diye. Allah seni bilmiyor. Ay bunları da geçtim geçiyorum da.
Recalculating route.
Ya kardeş. Bunu da geçiyorsun. Oyundan atma be kral bari. Oyundan atma ya. Yeter be. Bıktık ya. Atma oyundan atma ya. Kusura bakmayın yani istediğim gibi de sunamıyorum bunu sizlere. Ah benlik bir durum olsa. Hayır. Pilot gezginini bile Allah seni ne etmeye. Böyle bir şey yok. Ne? Harbiden. <laughs> Müthiş ya. Tabii bir bu eksikti. <laughs> Neyse ben daha oyunla alakalı bir şey demeyeceğim. Bu hatadan sonra daha bir şey demeyeceğim. Bir iki araba daha videosu çekeriz sonra. Normalde ben tüm arabaları elimden geldiği kadar çekmek isterdim ama maalesef yani bu Forza'nın affedersin de içine sıçayım yani. 4'ün de 5'in de ya. 5'ini de 5'i de sevmiyorum ya. Onun da sesleri istediğim gibi değil ki bence. Ya bilmiyorum sizler nasıl beğenir misiniz beğenmez misiniz ama ben NFS'ciyim abi. NFS'nin sesi de güzel. Oynayışı da harika. Bana kalırsa. Müthiş.
In 400 meters, turn left.
Zaten az önce gördüğüm hatadan sonra hayır Forza'yı sevebilmem mümkün değil. O ne oğlum?
Turn left.
Kral ne yapıyorsun orada sen? Kral.
Arabanın frenleri de tutmuyor ki. Kış olduğu için olabilir. Bak hani gerçekçilik bakımından güzel ama
In 400 meters, turn right.
bu hatalardan dolayı maalesef ki oynama zevki denilen bir şey bırakmıyor yani. Ya benim düşüncem tabii, kimin ne düşüncesi vardır bilemem. Ama ben pek de mutlu değilim bu konuda yani.
Turn right.
Gerçekçi olabilir ama bunu yapmasıyla pek de gerçekçilik olmuyor yani. Deneyelim. En azından şu yarışı yapabiliyorsak.
You have arrived at your destination.
Umarım ki yaparız. İzin verir yani. Orada müzik var. Telif yemek istemiyorum kesinlikle. Ay tatlış bir araba. Ne güzel bak. Hani o tatlış arabayı sizlere sunmak istiyorum. Yaptığı hata yani. Duruma bakmayacaksınız gencolar yani. Yani bu oyunun Allah senin itmeye. Araba. Allah Allah. Ulan oğlum abi ya. Geçtik mi? İyi ben. Ben kaçıncı olduğumu kafaya takmayacağım. Aha. Böyle de olmaz. Böyle de olmaz. Böyle de olmaz. Ya abi yapma, gözünü seveyim. Yapma be. Yapma gülüm. Yapma. Hayır hayır hayır. <laughs> Ya hayır. Çok saçma. Arabanın lastikleri çok kayıyor. Aklı lastikleri değişebileyim. 3 etap mı? Yapma. Yapma gözüm. Ondan değil ya. Kapanırsa sıkıntı olur ya. Çok üzer bizi. Çok üzer. Ya The Crew bile, The Crew 2'de oynamıştım. Ama ben yani bu kadar bence sıkıntılı bir sese sahip oyun sanmıyorum ya. Ya ben bilseydim yani RDR Online almak yerine bilsem indirime girecek. Ama nereden bilebilirdim ki indirime girecek? O zaman indirimli olaydı ben Payback alsam ya da ne bileyim Heat alsam bundan daha çok keyif alırdım. Yani inancınız olsun. Yapma yapma. Yo yo, biz space'e basmayalım bu arada. Çok kayıyor. Sana şuna bak.
Yavaşladık, ne yapalım? Araba kayıyor kardeş. Eğer deneyebilirsek bir de hız testi yaparız. Olmasa da yapacak bir şey yok. Kapanırsa da kapanışı ekranda yaparız, şey yaparız. Ah be, kapanmasa var ya. İçinden geçerim de oyunun da. Kapanıyor namussuz ya. Çok kapanıyor ya. Çok canımı sıkıyor bu konuda. Ah be, kapanmasan gülüm be. Ara içinden geçerim de. Ya Windows gezginini kapattım ha. Görevi sonlandır yaptım. Olmuyor gencolar ya. Olmuyor. Tekrar girerken, kendisi girerken ben kapattım. Görevi sonlandır yaptım ama yani ben pek olacağından ümitli değilim yani. Büyük ihtimalle gene kapanacak. Kapanmasa var ya, benim size göstereceğim araba sayısı çok olur. Çok yarış yaparım, sizlere gösteririm o şeyleri. Hatta böyle bir bazı mavi bölgelerde herhalde yanlış bilmiyorsam mavi miydi mor bölgelerde hani şey oluyordu yanlış bilmiyorsam. Böyle arabalar falan oluyordu. Bizde oyunun koyduğu, bizim bulduğumuz, yaptığımız diye biliyorum. Allah. Şey bitti. Ya şey o müzik sesi.
Fancy an adventure? There might be an abandoned classic involved somewhere, but, you know, any excuse will do.
Bir de içeriden soralım. Ben bir de diyorum ki gerçi neyse bu videoluk böyle olsun da. Eğer gençler oraya kadar gideceğiz. Bir şey olmazsa hız testimizi yaparız. Eğer bir şey olursa da noktalarız yani. Yapacak bir şey yok. Ben Allah senin gibi hız testi yapmak istiyordum ama.
400 meters, turn left.
Can. Oğlum çok kayıyor araç ya. Tamam gerçekçilik katmışlar. Okey de. Bak biraz bunu düşüneceğinize biraz da hem performans konusu hem de oyunun atma gibi problemleri el atsaydın Forzacım.
Turn left. In 200 meters, turn right.
Forza'yı yapanlar.
Turn right.
İşaretlesin oralar da lazım olur. Unutulmuş araçları da bakarız yani eğer. Ya var ha oynamak istiyorum elimdeki oyun hem elimdeki kısıtlı oyundan ötürü olmasından hem de hem bir sürü aracı göstermek, ben de deneyimlemek istiyorum yani gençler.
Yani keyif alırız ne bileyim yani. Öyle diye düşünüyorum. Ama bak 60 FPS alıyorum sonra o kasıyormuş hissini veriyor. Bu da çok saçma. Niye kasıyormuş hissi veriyor ki? Yani zaten sabit 60 yani. Aşağıya düşmüyor ki. Amaçsız. Yapacak bir şey yok. Burası Horizon şey değil mi? İleride bir arabanın lastiğini değiştirek ya, ortada yokmuş.
Turn around when it is safe to do so.
Tamam ablacığım bir sus. Gidebileceğimiz bir nokta varsa oradan buraya ulaşmak istiyorum. Evet çok güzel. Gençler maalesef olmuyor. Ne yaparsam yapam bir türlü bu sorunu çözüm bulamıyorum. Yani onun için sadece yani yapabiliyorsak eğer şuraya kadar gidelim. Kapanırsa da videoyu kapatırız tekrar, ne yapalım.
Turn around when it is safe to do so.
Olmuyor yani, inancınız olsun ki ben uğraşmaktan yoruldum. Yani belki bir iki videosunu daha çekerim, o da sırf alındı diye. Ben oynamak istedim diye yapacağım. Yoksa var ya, inancınız olsun. Ben de oynama isteği bırakmadı.
In 400 meters, turn sharp right.
Oynamak istiyordum ama yaptığı hareket ayıptır yani. Harbiden ayıptır. Bu ne ya? Ben seninle mi uğraşacağım kardeş ya? Seninle mi uğraşacağım? Var ya, inancınız olsun. Ben her şeyine razıydım yani. Böyle oynamaya razıydım gençler yani.
In 200 meters, turn left.
Ama bakıyorum ki benim razı olmam değil, oyunun kapanmaması önemli oldu.
Turn left.
Olmuyor. Ben ne yapabilirim ki? Yani size de güzel bir video çekemiyor olabilirim. Kusura bakmayın lütfen. Maalesef ki bu sorun benimle alakalı bir durum değil. Bu namussuz oyunla alakalı bir durum. Kapatsan da kapatmasan da bir cacığa yaradığını görmedim ben. Hayır anlamıyorum. Anlamlandıramıyorum yani. Ne olduğunu bilmiyorum. Çözemedim. Ah bir çözebilsem de şöyle bunun videosunu çok güzel bir şekilde çekebilsem. Almıyor. Kusura bakmayın yani.
You have arrived at your
Eğer gene kapanırsa bilin ki arkadaşlar videoyu kapatmışımdır demek. Çünkü ben de usandım yani. Harbiden beni iyi usandırdı ya. Harbi diyorum. Deneyelim gene. Kapanırsa bilin ki cidden videoyu kapatmışımdır. Yani tam o yerde. Kusura bakmayın şimdiden. Hayır hayır hayır. Bir altı vites istiyor ya. Araba gidiyor ama bir altıya atmak istiyor yani. Ha da gördüğünüz gibi gençler. Şöyle gidelim bir yere gök diye bırak. 268 son hız diyebiliriz. Ondan sonra da full şey istiyor zaten. 6 vites istiyor. Araba bas bas bağırıyor ya. Evet gencolar, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bunu yapmadan bırakmayayım. Bay bay.